Kur'an'da kabir azabı geçer mi? Kur'an-ı Kerim'de kabir azabı geçmez ve bunun geçip geçmediği yetkisi sadece Allah'a aittir. Kur'an-ı Kerim'de dünya azabından bahseder, aynı zamanda da kıyamet günündeki azaptan bahseder. Bir de müşriklerin yani kafirlerin canlarını alırken melekler orada diyor, alırken diyor azap vardır diyor. Ama gerçek yani hesap sorgulama günü kıyamet gününde olacağı için nihai azap ve hesap sorma, hesaplaşma kıyamet gününde olacaktır. Onun için hiç kimse kendi kafasına göre ben böyle alıştım, böyle öğrendim, böyle biliyorum, e, çoğunluk böyle yapıyor diye kendi fikrini, kendi e, ön yargısını, hurafesini, cehaletini Kur'an-ı Kerim'e kabul ettirmeye çalışmasın. Çünkü dinin tek sahibi Allah'tır.